Gösterin efendim.
Ya kalkık olmasını istemiyorum. Şöyle yana doğru.
Verin onu. Gösterin efendim. Okey. Bu planda değil mi? Şu vektörde.
Aynen.
Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Bunu bakın aynaya. Şimdi bu işlem kaş kaldırma.
Hı hı.
Bakın tekrar göstereyim.
Hı hı.
Şu planda kalksın istiyorsunuz.
Hı hı.
Doğru mu efendim?
Evet.
Bunu bu şekilde kaldırır. Beraberinde bunu da ister misiniz?
Onu çekilmesini istiyorum.
Bakın gözlerinizden bahsediyorum.
Hı hı.
Çekik göz istiyor musunuz?
Evet.
Bakın şu. Yoksa istemiyor musunuz?
İstiyorum.
Tamam. Şu anda yapacağımız işlem kaş kaldırma ya da şakak germe artı çekik göz.
Hı hı. Hı hı.
Okey mi efendim?
Hı hı.
Bu şunu içermez unutmayın. Bakın bunu içermez.
Hı hı.
Çünkü bu olduğu takdirde o zaman orta yüz germe bunun ismi.
Hı hı.
Bunu yapmadığınızı biliyorsunuz zaten. Yapamadığınız daha doğrusu. Çünkü ayrı bir ameliyat.
Hı hı.
Kısacası hem bunu yapacağız.
Şakak germe, badem göz ameliyatı olacağım. Bir de meme dikleştirme. Yüzümden pek memnun değilim açıkçası. Son birkaç senedir çökükler oldu, çökmeler oldu. Bu yüzden. Bir de 2 doğum yaptım. Meme dikleştirme o yüzden istiyorum. 1,5 yılı aşkındır. Baya bir araştırdım, baya bir doktor araştırdım, baya bir kontaklarda bulundum açıkçası. Sonunda size karar verdim. Daha güvenilir geldi. Bu yüzden hani bir kere olacaksam güvendiğim bir yerde olsun istedim. Bu yüzden buradayım. Açıkçası geçirmiş oldukları ameliyatları gördüm ameliyat sonrası ve oluşan deformelerden ötürü istemedim hani. Bu yüzden buradayım. Burada izlediğim videolardan sonra açıkçası çok güzel sonuçlar elde edildiğini gördüm. İp askıları da bayağı bir izledim dediğim gibi Fatih Bey. Onlar kalıcı değildi. Hani kalıcı olmasını istedim. Bir kere olsun istedim. Bu yüzden buna karar verdim. Neden Fatih Dağdelen?
Biraz detaylı anlatır mısınız?
Gerçekten çok güvenilir geldi ve ameliyat hani kolay bir şey değil açıkçası. Olacaksam güvendiğim bir yerde olmak istiyorum. Bu yüzden Fatih Dağdelen. Bir de yaptığı ameliyatları gördükten sonra evet doğallığa daha yakın. Bu yüzden.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kombine bir ameliyat gerçekleştiriyorum. Bu hastamıza hem vücut hem yüz estetiği gerçekleştiriyorum. Hastamız 30'lu yaşlarda arkadaşlar. Memesi büyük ve sarkık idi. Bu amaçla hastamızın ilk başta memesini dikleştirdim. Bir miktarda küçülttüm. Şimdi de yüzüyle ilgili olarak kaş kaldırma ameliyatı, şakak germe ameliyatı gerçekleştiriyorum. Hastamız kendisini üzgün, yorgun hissediyor. Bu amaçla bu ameliyatı yaptırıyor. Yapacağımız işlem endoskopik dediğimiz direkt kameralar vasıtasıyla yaptığımız bir uygulama ve iz olmayan, daha doğrusu izin saçın içinde kaldığı bir işlem. Bu tabii ki bir Adı üstünde germe işlemi, bir lifting işlemi. Fakat yaşlı hastalara yapılan bir ameliyat olarak düşünmeyin. Bunu her yaşta hastaya gerçekleştirilebilir ve bu hastamız da 30'lu yaşlarda. Aslında ben hastaya şakakla beraber orta yüz de önermiştim. Fakat hastamız onu şu anda düşünmediğini, onu daha sonra istediğini söyledi. Onu da başka bir zaman gerçekleştireceğiz. Bunun için saçın içerisinden yaklaşık 1,5 santimetrelik bir kesiyle giriyoruz. Ve daha sonra burada bir boşluk oluşturduktan sonra birazdan göreceksiniz. Direkt olarak kameralara geçeceğim. Kameralar vasıtasıyla görerek herhangi bir yapıya zarar vermeden hastamızın karnı kaldıracağız. Tabii hastamız aynı zamanda hafif çekik gözlü de olsun istiyor. Yani bir fox eyes ya da cat eyes, ne derseniz artık o işlemi de yapacağız. Tabii teknik olarak ilk başta bu hasta için serbestleştirme işlemini şunu tutun arkadaşlar yapıyorum. Serbestleştirme bittikten sonra, yani mobilize hale geldikten sonra bu sefer tespit dediğimiz onu tutturma işlemi, yani asma işlemi gerçekleştireceğim ve böylelikle ameliyatımızın bitirmiş olacağız. Yaklaşık olarak bir saat süren bir işlem arkadaşlar. Ağrılı bir ameliyat değil. Ameliyattan sonra da ağrı çok olmuyor hastaların ciddi anlamda. Çok hafif sızılar olabiliyor. Biraz gerginlik tipi bir baş ağrısı bazı hastalarda karşılaşıyorum. Ama genel anlamda ağrılı bir işlem olmadığını belirtmek isterim. Kalıcı bir uygulama arkadaşlar. Bunu özellikle üstüne durmak isterim. Yani ömürde bir defa yapılan bir işlem. Ve son derece etkili. Evet, kaldırın arkadaşlar şeyimizi. Şimdi kameraya geçiyorum. Gördüğünüz gibi ışıklarımızı da kapattık. Böylelikle ekranı çok daha rahat görme şansım var.